Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barışçı. Birazcık oyunun sesi olabilir arkada. Ben hatta şöyle bir oyunun sesini bir kısayım size. Yeni X-Suit'imiz, uzun zamandır beklediğimiz ve ilk defa göreceğimiz şeyler var bu sette. Gerçekten çok iyi, gerçekten çok güzel, gerçekten çok mükemmel detaylar var. yedi seviyelik bir X-Suit'imiz ama daha önce görmediğimiz olayları eklemişler ki artık oyun evrimleşiyor. Gitgide daha iyi şeyler geliyor her gün. En eski çıkan X-Suit'e bakın. Bir de şimdi gelen X-Suit'e bakın. Güncellenmiş bir şekilde geliyor artık bunlar. Ve tabii sadece bununla değil, yanında iki tane güzel de set de geliyor. Onları da göstereceğim size. Burada gördüğünüz gibi bizim karakterimizin nasıl e, şaha kalktığını gösteriyor burada. Ben oyunun sesini geri yükseltebilirim.
The depths of the
Okey.
Ne diyor bu?
ocean can be beautiful and terrifying.
Oh! Yok.
Yes, yes, yes.
Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemiyorum.
Ben güzelim diyor abi galiba.
One minute bir giriş yapıyorum. Bir one minute. Gözleri dönüyor. Gerçekten karakterimiz on numara beş yıldız. Sadece bununla değil. Hemen ben size yıldız yükseltme muhabbetlerini göstereyim. Temel görünüm şeklinde gördüğünüz gibi gayet basic'li bir şey. O ne? O na... Portakal mı lan o? Niye öyle sallanıyor?
Nerede ya?
Değişik bir sallanıyor. Garip. Vücuttan ayrı bir organ galiba. Hemen buradan bir bakalım. İnanılmaz bir girişimiz. Bu bizim lobide takım kurma ve takım hazır komutu için özel bir giriş diyor. Yani lobiye girdiğiniz zaman işte böyle koltuğu kendi işte. Bu, bu ne bu altındaki? Deniz anası.
Deniz anası abi.
Deniz anası. Var aklı bu deniz anası deyince hep aklımıza bir kişi geliyor. Allah belasını versin. Nasıl yaptıysa o hareketi.
<laughs> Tüm ülkenin
Yemin ediyorum.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
aklına geliyor.
Tüm ülkelerin aklına o geliyor. Gelişmiş surette setçiğimiz arkası parıldamaya başlıyor ve birazcık daha renkler karakterimizde oturuyor. Zafer yayınına geldiğimiz zaman hem suyu atacak şekilde hem de deniz anasını analarını atacak şekilde böyle bir sağa doğru bir fırlatıyor.
Oy.
Bu da gayet güzel, gayet tatlı bir detay olmuş ve şok ve dehşette giriş emojisi bu şekilde arkadaşlar. Bu da işte gene lobiye giriş hareketimiz. Baksana abi.
Oo.
Değişik. Harbi değişik.
Emoji çok iyi ya.
Ve özel emojisinde de sadece toplanma alanı ve eğlence parkında oluyor arkadaşlar. Bu özel bir performans hareketi. Yani siz girdiğinizde bunu orada bir emoji şekliyle kullanabiliyorsunuz. Yani bu sette beşinci seviyeye gelmeniz lazım bu özel emojiyi kullanabilmeniz için. Son görünüşte beni çeken bir şey yok. Son görünüşte hatta burada geliş bir süre arasında bir fark var. Bir tanesi gene çok dallanmış budanmış, bir tanesi daha böyle derli toplu durmuş. Ama ve lakin giysiler kısmında bunu giyen oyuncu savaşta öldürdükten sonra boya düşmez. Yani siz ölünce başka birisi bu seti alamıyor. Diğerlerini alabiliyor, bunu alamıyorlar. Etiket muhabbetimiz var. Gördüğünüz gibi karakter... What? Uçağın ve eskort uçağın etiketleri özel bir işaret ekler diyor.
Ha evet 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 evet.
Yani ekstra bir etiket, bu yeni gelen özelliklerin bir tanesi. Rapor ne? Ha, bu da eğlence parkına girince gene bizim etiket şeklimizde, bu yuvarlak resim şeklimizde bu şekilde giriyor.
Ha girince gösteriyor.
Öyle söyleyeyim mi? Işığın suretinde. Hemen size bunu anlatmaya çalışayım arkadaşlar. İki tane süzülme olaycığımız var. Onları da sadece yedinci seviye geldiğinde kullanabiliyorsunuz. Bir de bak şunla inmek aşırı derecede bir O P bir durum. Baksana abi şunun şekli. Şemali.
Kalkan gibi duruyor önünde.
Fazlasıyla fazlasıyla güzel. Bir de burada uzay keşifimiz var. Bu da gene dediğim gibi lobi toplanma alanında ve eğlence parkına gösteren özel bir uzay keşif aracı diyor. Uzay keşif aracı bizim şu üstümüzdeki büyük ihtimalle.
Değil mi?
Evet, mavi olan.
Ve bir de bunu çağırma, yani sizin bu lobiye giriş şeklinizde ve dışarıya çıkma. Yani o hani arabanın standı var ya, onun gibi düşünün. Bu şekilde oyuna özel çağırma standı getirilir.
Çok iyi.
Yani toplanma alanı ve eğlence parkında zırh X özeli kuşandığınız zaman otomatik olarak bu şekilde bir çağırma standınız oluyor. İlk defa gelen özellikler bunlar arkadaşlar. Gerçekten on numara beş yıldız bir olaycık yapmışlar. Ama ve lakin diğer taraflarda burada gördüğünüz gibi yine iki tane lucky durumcuğunuz var. Bir hemen bunları bir açalım. elli altı, on tane elli altıda bunu alabiliyoruz. iki yüz tane de altta bunu alabiliyoruz. İyi, güzel indirim diyorum. Bir diğer yandan burada gördüğünüz gibi bir sürü setçimiz var. Ben bunları da size bir göstereyim. Ben çok beğenmedim. Açıkça söylemek gerekirse. Bak bu yedinci seviyeye özel, bak bu. Tamam mı? Bu yedinci seviye özel.
Tamam.
Bu normal. yedinci seviye yaptığında bu şekilde oluyor. Sen bu paraşütü giydiği zaman.
Bu daha iyi.
İşte yedinci seviye özel yapmışlar. Böyle bir olay yapmışlar. Bu da bizim su oyunları dediğimiz. Ne yapar? Wow. Güzel.
Havalı.
Güzel, havalı, havalı, havalı. Sardı, sardı, sardı. Patlatıyor falan. Güzel abi.
Sarıyor, güzel.
Bir diğer yandan bakalım. Yağmur çağırma muhabbetine. Yağmur mu yağdıracak? E vay.
Oy, bu da cool, bu da cool, havalı.
Güzel, güzel, güzel diyorum hocam. Bir diğer yandan gördüğünüz gibi böyle bir değişik. Ben çok beğenmedim. Bu nasıl destansı oldu diye tartışabilirim size bütün gün. Böyle bir tavacığı da var. Ama hiçbirisi geliştirebilir falan olmadığı için çok önemli değil. Böyle bir tane avatarcığımız var. Bir diğer yanda da gene böyle bir moda ikonu seti. Ne alaka burada onu da anlamadım.
Ne alaka?
Yani bir şekil mekil benzetmeye, bir balığa benzetmeye çalışmışlar. Ve bir yandan da burada Kar doksan sekizli setimiz var. Sadece burada bir set çıkmıyor ama böyle değişik bir kaskı var. Bununla bu kask gider mi gitmez. Gördüğünüz gibi gayet iğrenç duruyor. Yani özellikle bunları açmamıza gerek yok. Biz sadece bunun üzerinde oynamaya çalışacak. Biz bunu çıkartmaya çalışacak. Zaten bizde belli bir şey var. kırk bir tane gördüğünüz gibi bizim materyalimiz var. doksan dört tane de altın parçacığımız var. O yüzden bunlar önemli. Bizler şimdi gördüğünüz gibi altmış bir bin beş yüz U C yükledik arkadaşlar. Birazcık sıkıntılar çıkacak. O yüzden güzel mi güzel beğeniciklerinizi atmayı bu videoya özel unutmayın diyorum ki zaten atıyorsun. Atanlar için çok çok teşekkür ediyorum diyorum. Şimdi abicim ilk önce
In battle, don't let your emotions believe in yourself, and good luck to you.
ben sen böyle konuşacaksan sıkıntı çıkacak, ben sana söyleyeyim. Bir açılış şeklini görelim. Ha, açılış şekli böyle. Tamam, bu ilk önce şunları bir açalım arkadaşlar. Tamam, bunları bir geçelim. What?
Oy, iyi.
İyi. Bir daha açalım. Bir daha açalım. Bunları bir hızlı açmak istiyorum. Bir, bir daha geldi. on iki parçaya dönüştü. Çok güzel. Bir daha açtık ve artık gördüğünüz gibi gene bizim buraya geldiği zaman ekstra bir şansınızla bir şey geliyor. Biz hemen şuradan bir onlu basalım. Nereye gelecek görüyorum. Bir de açılış şekli tam görmek istiyorum. Onda olunca. Ha, teker teker atıyor. Bu geldi. Sis bombası geldi. Güzelsin. Güzelsin. Bu kar doksan sekizden atıyor. Bir daha çevrildi. beşinci seviyede buradan. Ne oluyor lan?
Niye böyle oldu?
What?
Aa, destansı gelince oluyor.
Hayır hayır. beşinci güce geldiği zaman oluyor aslında. Anladın mı? Tamam.
Ha, alttaki sağdaki şeyler okey.
Su oyunlar etiketimizi aldık. Sis bombacığımızı aldık. Bir daha basıyor. Bak şimdi gene olacak aynısı. Görüyor musun?
Olmadı. Bir dakika beşe gelsin göreceğim. Yoksa destans çerçeve geldi. Ne diyorsun?
Evet, destansı bir şey geldi muhtemelen.
Destansı gelince olunca böyle oluyor. Emoji verme başka bir şey. Ananın nikahını. Bu güzel olmuş bu arada. Beğendim. Beğendim.
Biraz önden info veriyor ama yine de iyi.
E, normalde yapmadıkları bir şeydi.
Aynen.
Hoş bir şey oldu. Sis bombası beş, bu da on iki.
Ama şeyi hatırlıyor musun abi?
Güzel. Ne?
İlk Firavun geldiği zaman. Firavun'un setleri nasıl böyle hepsi birbirine uyumlu. Firavun'un karısı var, her şey var.
Ya bu da balık anasını satayım. Balığın...
Şu yandakilere bak.
E zaten Aquaman var ki bir tane daha destansı geldi.
Biri hıyar kafa, biri...
Ne geldi? Vur gelsin.
Hay anas. Yeter ama yeter mi?
Üzdün beni kanka. Aha bir tane materyal aldık. Güzel. Bir yıldız parçacığımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Açtık. Açtık. Vanayı açtık şimdi. Artık gelmeye başlayacak. Bu arada ben bu olayı beğendim. Böyle bir an böyle ekrana gelince bir heyecanlandırıyor. Bir böyle bir ekstra bir olaycı oluyor. Ama gelmezsen olmuyor tabii ki. Değil mi? Tamam.
Tava da geldi.
Tamam güzel. Ne oldu lan? Tavamız yoktu. Tava dönüşünce büyük ihtimalle iyi parçaya dönüşecek. Çanta dönüşünce iyi parçaya dönüşecek. Çerçevede herhalde on iki on beş arası gelecek. Bir destansı geldi. Ver. Baba emoji ne? Ama bu emoji sıkıntı. Bari emojiye kalkma.
Dönüşüyor mu abi emoji?
Dönüşüyor. Bir daha geldi. Emoji atma. Hadi kızım yaparsın. Just do it. You know. Yaparsın.
Oğlum şak mı geçiyorsun?
Canlar bir tık sıkkın. Ama halledemeyeceğimiz hiçbir maç yok. Çerçeve kaça dönüşecek?
Çerçeve.
Oğlum emoji daha fazlaya dönüşüyor.
dokuz ne abicim? Destansı değil büyük ihtimalle.
Emoji daha fazla par... Aha bir tane daha geldi. Ver. Hadi. Hay ananın. Olur. Olsun da olsun da. Yaparsın. Tamam diyelim, tamam diyelim. Olur böyle şeyler. on iki parça on iki. Biz yüz elli iki parça kastık bu arada. Ne kadar altın alabileceğim ona bakacağım. Biz zaten burada aha bir tane taş geldi ama bizim çok taşımız var zaten. Ama geç son levellerde çok fazla taşa da ihtiyacımız oluyor. Ama yüksek ihtimalle biz direkt şeyleri alırız gibime geliyor. Hediye etme var mıydı lan?
Hediye etme var. X-Suit ediliyor abi.
Aba biz unuttuk oğlum. Baba iki arkadaşa da yollayalım.
Baba yolladık.
İki tane de arkadaşımıza yolluyoruz. Unuttum, özür diliyorum.
Hayırlı olsun abi.
Unuttum, özür diliyorum. Teşekkürler. Gerçekten alıştık. Alıştığımız olaylardan bir tanesi. Videoyu beğenelim. Yoruma Instagram isimciklerinizi beni takip edin.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
İnstam açılacak ama neyse buna,
Üzüldüm be.
Ah lan.
bu çekilişe özel. Abone olun. Kesinlikle. Videoyu beğenin. Yorumlara da oyuncu I D'lerini yazsınlar. Aynen oyun I D'lerinizi yazın arkadaşlar. Tamam mı? Böyle yapalım. Aa bak burada çıkanları görebiliyoruz. Sendeki sendeki lobide gelebiliyor mu acaba diyeceğim. Gelmiyor. Lobi yok çünkü orada. Lobi beş yüz alabiliyoruz burada. Güzel. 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 Setimiz bin para ama. Setimiz bin para. O bizim bir canımızı sıkı.
Believe in yourself and good luck to you.
Kendime inanıyorum da. Bak diyor ki kendine inan. Toparlan, bırakma kendini. Ve sana bol şanslar diliyorum diyor da. Bol şans bol şans yok ama kardeşim bir şey. Taşla böyle geçtim. Patlatmadım mı? Bir görmedik mi onu bir? Bir.
Bir daha. Oy. Tava yirmi dört parça. Bir daha. Bir materyalimiz var. Bir daha. Kaça dönüştü lan? Bir tane daha. Bir tane daha. Yeter. Boku çıktı. Acaba biz bizim toteme geri mi dönsek?
Yani bir dönmek
Hangisi abi?
Üçte açıyorduk ya.
lazım gibi.
Bir deneyelim.
Üçte açalım biz. Bekle. Gel buraya. Baba geç, böyle açma. Dur. Bir. Güzel. Üç. Tamam. Üçüncü parçaydı galiba. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü parçaydı galiba. Bak oradan destansı attı. Başka bir şey verecek. Emoji vermeyecek. Orada emoji yoktu. Baba kafayı aldık. Güzel. Güzel hocam, güzel. Ama bir daha kafası gelirse sıkıntı çıkar, onu söyleyeyim. Hadi gülüm. Tamam. Kafamızı aldık. Kafasını alıp iyi kullanmalar diyorum. Ben bu arada şunlardan iki yüz tanesini şimdi alsam yetmiyor. Okey. Tamam. Bizim en fazla altına ihtiyacımız olacak değil mi?
Evet abi.
Ver artık. Ver artık şu seti görelim. Bir basalım sana ya. Emoji verdi. Allah'ım çıldırmamak elde değil. Gerçekten yoruyorsun beni. P U B G Mobile. Bir tane materyalimiz geldi. Güzel. Bu arada materyalimiz kaç oldu? kırk beşe yüz kırk altı oldu.
Yazıyor.
kırk beşe yüz kırk altı.
Believe in yourself, and good luck to you.
Güzel. Ya kırk beş parçayla çok rahat beşe kadar çıkıyoruz. Ondan yana bir sıkıntı yok. beşten sonra çok fazla parça istiyor. Öyle bir durumcuğu var. Ama asıl önemli olan gördüğünüz gibi şu altın parçaları. Altın parçaları çok önemli arkadaşlar. Fazlasıyla önemli. Aha. Neyse diyelim. Olsundu. Ki bu üçüncü de veriyor ha. Fark ettiniz bilmiyorum.
Bakalım ne verecek.
Versene.
Evet.
Acaba geçi mi açmam lazım? Bekle. Üçüncü geçi açıp mı yapalım bir? Çerçeve dönüş. Bak. Totemi gene yapıyorum. Yapmayacaktım. Yapmayacaktım. Yaptırttınız. Yani. Bir. Ben ne dedim?
O. Baba.
Ben yapmak istemiyorum. Bana yaptırtmak zorunda bırakıyorsunuz. Ben ne yap? Oyunu mu baga sokayım şimdi? Onu mu istiyorsunuz?
Arkadaşlar hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ben saygı duyarım abi sana.
Ee, oyunu mu baga sokayım? Gördünüz değil mi? Bir daha kafası geldi. otuza dönüştü. Baba. Al.
Bir daha gelirse.
Yok yok. E, tabii e, istersen her açışına öyle yapsın da o zaman ki ananı avradı, totem gitti. Bam. Materyal gördün mü? Aa, biz bu işi üfleyen adamlarız artık. Biz bu kutuları üflüyoruz ama
Sonra fısıldayan. Çok yaşa çok yaşa.
Can you pass the test?
çok değil de iyi yaşayalım, mutlu yaşayalım ya. Hak ediyoruz bence. üç.
Amin abi.
Tak tak tak. Daha var mı bir şey demek isteyen?
Ben sustum.
The weak are <laughs> always eliminated.
Bu kutunun efendisi sensin, sen yap.
Benden şüphelenmeyin.
The depths of the ocean can be beautiful and terrifying.
Tabii bak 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 tava geldi. Bir tane daha basayım. Gördün. Biz ne dedik? Bizde yalan yanlış iş yok kardeşim.
O
Bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama e, dört tane kırmızı çıkardım. Bir tanesi aynıydı. Bir tanesi farklıydı. Yok. Evet.
Ben gördüm abi. Ben gördüm. Eline sağlık dedim. Bir daha yap, bir daha diyeceğim. Hadi.
Ama bak.
Onu ben çıktım Discord'dan.
Babacım yani böyle mi yapalım? Böyle mi yapalım? P U B G biz bulduk. Bug'ını bulduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu bug'ı bulunmuş hali bu. Bug'ı bulunmuş hali bu. Bu bug'ı bulunmuş hali. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Peki neden set gelmiyor abi?
E gelecek tabii işte biz hepsini bir çıkartalım diyoruz. Daha var mı? Daha var mı?
Sustum.
Var mı daha ötesi?
Yok ebesinin gözü abi.
Daha var mı ötesi? Yok. Olamaz. Olamaz.
Bir daha çıkar abi mavi twerk.
Yok, twerk atmaması için çıkartmam diyecektim. Çıktı twerk.
Sus. Sus.
Twerk.
<laughs>
Twerk.
Ne yok, ben hiç şey demedim.
Abi,
Abi çıktı ama çıktı hocam. Malzeme lazım. Baba bu ne ya?
İyi. Ne des şey desene abi, set lazım.
Oğlum. Ya baba set lazım ama işte onu ayarlamak biraz sıkıntı. Onun için bir üç beş defa daha basmak lazım galiba, bilmiyorum. O da değil. Şu an iyi gidiyoruz diye bunu bozmak istemiyorum. You know.
mavi bir şey mi lazımdı?
You know who I am. Yani kaçaman kurtulaman aslanım o Kıbrıs polisinden dediğimiz bir durumdayız. Bu mavi Discord'dan çıktı. Biz. Oha!
Doğan ha oha iki tane mavi çar.
Mavi. Mavi gelsin buraya. Mavi bir de baksana.
Mavi.
<laughs>
Lan.
Mavi ne yaptın? Nereye gittin ya?
Hi shorts.
Seni banlasalar hakları.
Bu.
Ben ona söyleyeyim.
Değiller. Ben izleyicilerin sesiyim. İzleyicilerin farkındaysan efendisiyim demedim. Ben izleyicilerin sesiyim.
Ha. Peki bir şey soracağım.
Anladın mı?
Şimdi iki yükseği çıkardın ya, birini hediye edebiliyor musun?
İkincisi xsuit'teydi geri zekalı. Ben bir onu bir de moda ikonu çıkarttım.
Ha tamam, okey. Okey okey, ben bir daha çıkardım zannettim onun üstüne, oha diyecek.
Şimdi geçelim şuna. Yükseltme muhabbetine. Şu an yükseltebiliriz. Basalım. İki seviyemiz var burada. Üçü biz kendi elimizle alalım. Şuradan iki yüz parçayı artık. Tamam al, almamız lazım. Burada bize çıkmayanlar neler var? Bir bu set kalmış sadece. Bak her şeyi çıkarttık. Is Barışçı efekt bro. Bu.
Hiç gerek yok o site.
O sete de gerek yok ama materyaldir, odur budur. Bir daha yükselttik. Materyalimiz halen daha var. Ama maalesef ve maalesef buradaki materyalimiz o kadar yok. Biz devam ediyoruz.
In battle, don't
Bak.
yirmi beş bin U C'ye çıkardık değil mi her şeyi hemen hemen?
let your emotions.
Evet, ben de yirmi üç buryesi. Ben totemi yaptığım dediğim dakikadan sonra hesaplayacaksın kardeşim. Ben öyle izleyiciler vakit geçsin dedim.
Ha beş bin U C, okey okey okey. <laughs> Ana.
Vakit geçsin dedim. Ben vakit geçsin dedim. Ah yanlış yaptım totemi. Ah
Bak şimdi gelmeyecek.
Belki daha farklı bir şey gelir. Bilemeyiz. Bir daha basayım. Evet, yanlış yaptık tabii. İki defa tıkladık.
Doğrusunu göster abi izleyicilere.
Abicim bir o, bir o. Ya işte bu her zaman da böyle. Ya her zaman oldu, şu an farkındayım.
<laughs>
Şu an farkındayım ama yani arada bir böyle oluyor.
Oluyor.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
<laughs>
Çıkmıyor diyemiyorum bir türlü.
Abi bugün şanslı gündesin, bir kumar mı biraz?
Baba ben yemin ediyorum hayatımız kumar oldu. Hayatımızı oynuyoruz biz. Baba ne diyorsun sen ya? Ne yapıyoruz lan biz? Ben ilk defa öyle bir şey görüyorum bu arada. Güzel. Güzel. Bir daha basacağım böyle. Birazcık kutu hani şey desin, anladın mı? Enough, yeter. Yani biraz daha hani, hani P U B G Mobile anlamasın, anladın mı muhabbeti? O yüzden biraz da ben de onun suyuna gidip bastım arka arkaya. Öyle bir arada bir olacak. Bak bir de daha böyle riskli bir totem yapayım mı? Olmadı. Ama emojiler geldi. Çanta geldi.
Tonto.
Güzelsin. Şimdi babacığım ben bir şey söyleyeceğim. Biz bunu kaça kadar götüreceğimize mi bakacağız? Çünkü bunun yediye gitmesi demek ne demek bilmiyorum şu an.
İyi, iyi bir U C demek.
Ne demek?
<laughs>
Ya biz keşke şu yıldız taşlarını, keşke yıldız taşlarını bir sistem getirseler ve yıldız taşlarını altı parçaya dönüştürebilsek.
Şu an
Anladın mı? Ama P U B G Mobile tabii parası gidecek. Niye böyle bir şey yapsın ki mantıken? Bak getiriyoruz, biz taşı getiriyoruz, ondan yana bir sıkıntı yok. Ama birazcık daha gelirse bum. Biz masada varız. Bir daha açacağım. Biz masada varız. Bir daha açacağım.
Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Çerçeve geldi. Bir daha. Tamam. İyi dönüştü. Güzel dönüştü. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Yıldız yükseltmeye bir gidelim. Zafer yayınını alabiliyoruz. Bu da çok bir dehşet. Bence bana sorarsanız beşte biz bunu bırakalım. Bence. Işığın suretini gördük. Süzülme uzay kaşifini gördük. Ne gerek var bu kadar basmaya?
aynen öyle.
De beş ideal
Zaten beşi
Bence
ya.
daha tatlı bence.
beş tatlı yani, ben süzüleceğim de bu beni geç atlatır. Yok işte lobiye, biz lobide gözükmek istiyoruz kardeşim.
Hiç hiç hiç.
Vallahi boş yere. Ya bakıyorum bir on beş parça. Hayır. Şey parçalarım yetiyor. Ama şu var ya beş yüz. Aa bindi, beş yüzü düşürdüler galiba. Evet.
Yo, beş yüz bin miydi?
Be, ben bin diye hatırlıyorum. Ha bu
yedi bin de abi.
Nerede? Bir bakamıyorum.
yedi bindi. yedi, bu da yedi.
Ha bu da yedi zaten.
Evet. Bak mesela şu an iki bin altı yüz istiyor. Bakalım U C'mize. Tamam, yirmi sekiz bin U C'miz var. Mesela biz beşinci seviyeye gidene kadar ne kadar bir U C harcayacak ona bakalım arkadaşlar. Önemli olan bir kısım bu.
yedi yüzmüş abi.
yedi yüz müymüş?
The most dangerous things in the
Aynen.
Bak.
world are often the most beautiful.
Baba geliyor bu materyal de biz diğerini istiyoruz ama işte. Onun da totemi bende yok. Ama destansı getiriyoruz.
<laughs>
Aslında bu da bir totem.
In battle, control you.
Bak. Destansı getiriyorum oğlum. Destanslar otuza dönüşüyor.
Normal mi bu? Ne yeter?
E, çok çıkarttık. Kaç tane çıkarttık destansı? Sayan var mı?
Yok, ondan fazla. Her şeyden ikişer tane çıkardık neredeyse.
Daha fazlası olabilir. Şimdi bak dokuz yüz yirmiye bir, belki bu U C bile yetmeyebilir. beşinci seviye. Ciddi söylüyorum size.
Bum. Güzel. Ama sis olmasa daha kask kırk üç.
Uy, iyi iyi.
Güzel.
Oo çok iyi.
Güzel. Kask bayağı iyisin çocuk. İyisin. İyisin. İyisin.
Tövbe yarabbi. Tamam.
Bunu da koy.
Bunu da koy.
Bir masada var.
Bunu da ekliyorum hesaba.
Bundan bir tane daha çıkar, yanında twerk atayım hadi.
Anam.
The de- I don't care what others think. Can you pass the...
Bak aslında biraz yedi bin U C harcadık. Yanlış yaptım totemi bak. yedi bin U C harcadık ama tabii destansıları da çıkarttık. Yani hep de böyle şanslı olabilir miyiz bilmiyorum ama oluyoruz şu an. Oluyoruz. Oluyoruz. Yani herhalde bir on beş bin U C'ye biz üç yüz on parça kasmış oluyoruz değil mi? on beş bin U C be, yo daha da yirmi bin U C.
Sağda.
Oha. Bir dakika.
Peki gördüğüm en iyi xsuit açılımı diyebilir miyiz?
Evet. Unutun yani boşver, insanlar yapıyor bir şeyler o bu falan.
In battle, don't let your emotions control you.
Biz fısıldıyoruz. Fısıldıyoruz biz. Arka arkaya kaçıncı ben saymadım. Bak kaçıncı say boş geçmedi bu arada. Arka saymadım yani. Bıraktım saymayı bıraktım.
We all have a dark side that's always a part of us.
Oha.
Hadi ya.
Oha.
But we can control it.
Oha. Harbi oha bu arada.
Lena ben twerk demiştim, orayı kestim. <laughs>
Bir tane daha basayım şöyle. Yani şimdi
Kaç tane alabiliyoruz parçaya?
şu an limit alabiliyoruz.
Şu an fullüyoruz.
Ama biz yanlış hatırlamıyorsam iki bin parçaya ihtiyacımız vardı. Bilmiyorum kaça da bir baksın. iki bin parçaya ihtiyacımız vardı. Ve ben iki bin parçayı dokuz bin U C'ye çıkarttım. Değil mi?
iki bin dokuz bin U C'ye.
Yok.
Galiba evet.
Yani bizim üç yüz on iki bin parça, iki bin beş yüz parça. Bir dakika basıp görelim. Basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Level beş.
Hayırlı olsun abi.
Ananın nikahını.
beş bin. Ne yaptınız oğlum?
beş, iki bin, dört bin, iki bin, dört
Ne gereği var ya?
Hiç, hiç gerek yok abi, boş ver.
bin, iki bin, dört bin, beş bin düşünüyorum.
Hı.
kırk bin birine gidecek diyene de bir kırk bin U C gidecek. seksen bin U C daha gider.
Ne gereği var ya?
seksen bin U C daha gider bu arada. seksen bin U C daha gider.
Hiç gereği yok.
Bence bunu burada bırakalım. Biz açarız. Size hediye yollarız. Gerek yok burada bunu yapmaya. Bütün her şeyi çıkarttım gördüğünüz üzere arkadaşlar. Her şey. Bütün her şey çıktı. Abi bu lobi var. Yani nasıl bu lobi? Bakayım mı bir? Nereden bakacağız? Ya bu sap, safir arka plandır büyük ihtimal. Bu arka taraftır. Şu arka taraftır. Öyle gözüküyor. Bir altta sadece ortada bir toplanma yerciği var. Böyle bir muhabbet. Bence bunlara hiç gerek yok. Biz takalım abicim paşa paşa. Giyelim bebek gibi bunu, tamam mı? Yok işte sokalım altıya, sokalım yediye. Hiç ben sokayım o işe. Öyle diyeyim ben size. Bununla bir, bir de kafasına ben yakışacak kaskı. Bu, bu mudur yani hocam?
Hiç sen biliyorsun abi o kaskı.
Al.
Git.
Al.
Evet iyi. Çok güzel.
İyi. Al bu ne? Baba bu, bu, bu.
Alakası yok setle.
Bence de alakası yok. İzleyiciler bir görsün.
Bak şu sağdaki kelebeği koy abi.
Ama insanlar görsün.
Cuk oturacak.
İnsanlar görsün kardeşim. İnsanlar görsün.
Ha, görsün diyorsan tamam.
Yani bu yandaki şaklaban setleri de vereyim mi size?
Yani hiç gerek yok ama görsünler diyorsan ver.
Mavi giyer ya.
Babacım biz sizin için bu şaklabanlığı da yapıyoruz. Kafası nerede?
Yani normalde giymem.
Al.
Şu kafası.
Ben bunu giyerim.
Bunun yüzü güzel bu arada.
<laughs> Allah affetmesin.
Allah affetsin yani. Gerçekten bu ne bu, bu ne saçma bir set ya. Bir de biz buradan şunu takalım. Bir de bunun kafasını alalım.
<laughs> Ya böyle moda yıkanım olur Allah için.
Çok kötü, Allah belasını versin, çok kötü. Bu arada bayağı güzeliz. Bayağı güzeliz. Ben sadece maçta kaskı giz... Hangi çanta geldi?
Abi çantayı <laughs> yanlış taktım.
Ne alaka lan bu çanta? Nasıl?
Oho.
Nasıl yani? Değerli izleyiciler bunu görsün yani. Bir görsünler, bir baksınlar nedir ne değildir diye. Bebek gibi on numara beş yıldız bir açılışımızı yaptık arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hızlıca biz de maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar daha önce yaptığımız bir olaycı yapıyorum. İlk suite'lerde bildiğiniz üzere kütüphaneye girip, hem kütüphaneyi de özledik zaten. Kütüphaneye girip tatlı bir şekilde her silahta nasıl bir şekli alacak onu merak ediyoruz. Onu yapacağız. Onu göstereceğiz diyorum. Ben sadece burada bir kaymayı açacağım. Kaymayı açtım. Koymaya gidiyorum. Yok öyle miydi?
Abi kaymayı
Can.
Babacım gel, çantanın birinci seviyesi kötü bu.
kapat, koymaya geliyorum.
Oğlum. Babacım göstermezsen olmaz.
Abi çok yediler.
Ananın iki anı. Oğlum o ne öyle?
Bu ne lan?
Bayrağı kapatıyor lan. Babacım.
Bir anda X yüz istemedi.
Bu arada bu arada güzel.
Oy.
Güzel ama kapatıyor. Kapatıyor. Nereden sıkıyor? Ay canı bir. Canı bir, canı bir onun.
Ben üstte bir geri geleyim mi ya şuraya?
Canı bir, canı bir, canı bir.
O ne?
Abi bana geliyor, buna canı bir. Yedi biraz. Can basıyorum.
Aldım onu. Diğeri nerede?
Oha.
Diğeri
Bayağı
Burada abi can basıyorum.
nerede?
Marked a location.
vurdum abi.
Ay abi şeyin yok. Bunun yok. Normal base. O da gitti. Güzelse avuk da çok iyi. Siyahla mavi iki.
Oo, Avuklu çok iyi oldu.
Siyahla mavi ikilisi çok güzel. E neredesiniz?
Geldik abi geldik.
Maviyi öldürüyoruz.
Hay ananın nikahına ya. Ölüşümüz kötü. Ölüşümüz kötü. Hocam geldim geldim geldim.
Abi canı bir ortada.
Adam gibi çık lan pike.
Ee, adam gibi çıktım abi.
Abi.
Abi dayan geldim.
Ananı. Lan nereye çıktı o?
O ne lan? Ben nereden düşer? Ne oldu? Aşağı düştüm. Nereden sıktı sana?
Babacım buradayım.
O nasıldı?
Oo, skora bak abi.
Babacım buradayım. Burada. Buradayım be burada. Hop. Lan. Öldüm. Öldüm. Artık burada burada yaşamak zor. Burada yaşamak zor. Bu arada harbi güzelmiş ya şey. Tam bunu aldım.
O ne?
Babacım nereye lan nereye?
Oyun.
Abi çok yedi, canım az benim.
Ya.
Bana geliyor.
Tam bu gitti.
Ya vuramadım hiç.
Lan! Oğlum dört x dört x çok fena gitti. Niye öyle oldu? Skop, bir skop böyle çok büyük geldi.
Olur abi olur.
Tamam.
Oğlum bu silah sıkmıyor.
Ah be, hep vuracaktım.
Barış abi buradan buraya çıkıyordu. Ben de çıkabilir miyim? Takıldım.
Oradan biraz daha yukarı çıkıyorum ben.
Abi ikisi de burada.
Takıldım ben o kadar çıkamadım.
elli falan vurdum abi.
Ah lan keriz.
<laughs>
Ananı.
Oha.
Babacığım babacığım hızlı silahını çeken kazanır.
Bir öpücük aldım.
Canım bir tek az olabilir.
Aa!
Mavinin canı yok.
Baba. Bakamam ona. Aldım.
Çok iyisin.
Aldım.
Deli ettiniz abi beni ortada.
Bu arada bu arada Ah be, bir head gitse, bir tanesi head gitse var ya, yemin ediyorum içinden geçmiştim. Bir tane head yedi, vurabilirsin. Aha.
Lan.
Çok iyisin.
Çok iyisin.
Abi ben canını atacağım, sen vuracaksın. Sen öndesin. Çok iyisin be.
Babacım sen sen
O tava yiyen yok.
Ölmüyorsun.
baba set set setten dolayı.
Hava mı? Gelin abi atın atın ben gidiyorum. Atın ona.
Çok yedi bakın.
Abi yok yok yok.
Ananı. Ananı kaç.
Ben tanımıyorum Paşa'yı.
Tavasını aldım,
Vur vur vur.
Kaç.
tavasını aldım. Gel buraya.
Tavasını aldım.
Tanımıyorum abi onu tanımıyorum.
Gelme lan üstüme pis putan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Gel al tavanı al abi, gel tavanı al.
Siz bir ve bir atın biz maviyle atıyoruz abi boş ver.
Aa vuracaktı beni, beni vuracaktı.
Lan.
İyi yaptı.
Ben de salacağım.
<laughs>
Abi dur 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 dur, bir işim var, bir işim var.
Abi sıyırdı be.
Eyvallah. Gel.
Vur lan beni.
<laughs> Gel bir...
Aa yumruk atacaklar.
<laughs> Nereye kaçtın?
Abi aldım birini.
Vur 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 vur. Aferin. Öyle eşek gibi vuracak. Baksana makro nasıl bozulduysa her tarafa dönüp sıkmaya çalışıyor.
Gel.
Destek yapması lazım diye düşünüyorum. Ha vur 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 tanımıyorum bunu. Eşek.
Adamsın.
Bir şaşırdım.
<laughs>
Ha.
Nasıl yani?
Hacı yumruk mu geldi?
<laughs> Aynen yumruk yeme şaşırdım.
Oha.
Güzel, güzel, güzel. Harbiden güzel. Biz sadece lobi olaylarını göstermek istiyorum şu an. Lobide giriş olayını, işte bu emojileri bir, bir kullanalım, bir takalım, bir nasılmış onları göstermedik çünkü. Lobiye bir gir bakalım. Alın bakayım beni.
Hayır Barış abi.
Baksana baba.
Ha.
Girişe bak şunun. Hareketleri kes.
Çok iyi.
Ananı satayım.
Bu arada harbi güzel. Harbi güzel. Ben sadece bunun bir şeyine bakacağım. Emojilerine bak, emojilerine bakacağım bir saniye.
Emoji?
Nerede? Yapalım teker teker. Bir tanesi bu.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Telefon çalıyormuş muhabbeti. En son üflüyoruz. Güzel, güzel. Bu ne? Bu herkese veriyor. O ne lan?
Yo yo ben yaptım abi, sana devrettim. Seni takip ediyoruz. Onun bu eski lan.
Bu ne be?
Bu yeni mi?
Ulan bir dakika, emojiyi mi karıştırdım? Yo.
Bu yeni mi? Bu ne oğlum?
Bu onun mu lan?
Ben hiç görmedim ama ben bu emojiyi.
Evet bana gelmedi.
Bu emojiyi hiç görmedim. Bu bunundur.
Bas abi üstüne. Evet bunu.
Bu yağmur çağırma diyor.
Ha.
Bu yağmur çağırmamız hep beraber yaptığımız bir şekilde. Bu, bu çok iyi ya. Bu çok havalı. Buna da moda ikon. Aa moda ikon bunun. Bunun. Bunun.
Ay aptal setin.
Evet ama güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş.
Güzel.
Bu da su oyunları arkadaşlar. Diğer emojimiz. İyi ya. Yani bekleneni, bekleneni karşılamışlar, abartmamışlar.
Güzel yapmışlar.
Yani bu seti bir güçlendirdiğimiz zaman biraz sıkıntı çıkıyor. Gerçekten güçlendirdiğimiz zaman sıkıntı çıkıyor. Yani şu seviyeye geldiğimiz zaman, son görünüşe geldiği zaman arkadaşlar şunu, bu genişliği biraz sıkıntı. Bak bir buna bak, bir de şuna bak.
Saça baksana nasıl büyüyor.
Farka baksana arkaya. Bak. Bak şöyle bakın.
Böyle daha tatlı. Gerçekten böyle daha iyi.
Tam arkayı saçı ortaladım. Tamam mı? Şu şöyle şuraya kadar geliyor mesela, tamam mı? Son görünüşe bakacağım.
Baba bu ne?
Baksana nasıl kaplıyor.
Hatta şöyle olması lazım. Şuna bak. Şuna bak. Çok fazla.
Bir ağacın arkasına geçemezsin ki.
Evet bu, bu biz bunu bunda e, keşfetmiştik hatırlıyorsan. Bu çok.
Bu bile şu an ona göre iyi bu arada.
Aha. Varmış lan buradaki çoğu şey. Ama bak biz bunu mesela bunu kullanıyorduk. Ama mesela bu şekilde çok abart ki aynı şekilde bu setin de baksana şuna. Ama biz mesela bunu kullanıyorduk. Anlatabildim mi?
Çok iyi ya.
Ya da bu da aynı şekilde. Büyüğüne bak, bir de şuna bak. Aradaki çok büyük fark var. Oyun oynarken bu çok daha fazla dikkat çerçevesini dağıtıyor. Oyundayken bize sıkıntı yaratıyor. Bilgi dahiliniz olsun diyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse hemen ekranları değiştirelim. Videocuğu beğenmeyi, videocuğu beğenmeyi ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Zaten çekilişler iki tane dedim. Yorumlara oyuncu I D'lerinizi yazmayı unutmayın. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz tabii ki bu videolara tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.